Ne oluyor ya? Hemen bakır saysın iyi olur. Ben gidiyorum lan. Bu ne oğlum? Çıksana lan. Çıkmıyor. Lan çık. Takıldı orada. <laughs> üç, iki. Vay. Abi odun çoğalttık. Oğlum süper lan. Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox Lumber Tycoon ikide kırmızı odun kasacağız. Hem e, şu yukarı yapacağız. Hem de elimizde bayağı bir bulunsun. Çünkü hiç kalmadı elimizde. E, bak da yapamıyoruz kırmızı odunlara. Çünkü elimizde hiç yok. E, hemen şuradan bir tane fare alacağım. Evet, şimdi yola koyulabiliriz. Aracımızı falan ayarladık. Bu arada hani şu yukarıya merdiven yapıyordum ya, uğraşmıştım bayağı bir. Onları buradan yapıp direkt çıkaracağım. Böyle çok daha rahat olacak. E, bu arada siz bu videoyu izlerken belki size Blueprints videosu gelmemiş olabilir. Niye gelmedi hemen onu açıklayayım size. E, şu şekilde. Bakın. Blueprints klasörü var ama bu şeyin videonun bulunduğu klasör dolu olduğu halde boş görünüyor. <laughs> Bu böyle bir sıkıntı var. Bazen oluyor bu. Bir hafta için düzeliyor. Umarım düzelir. Biz de yavaştan e, lav odunların olduğu yeri yolunu tutuyoruz. Fark değil mi elimdeki bakayım da ne olur ne olmaz. Vay ağaçlara bak. Şahsen en sevdiğim manzarası. Bir de ee, şey yaptık. Fire Clones var yanımızda. E, birbirimizi e, whitelist almayacağız. Çünkü e, bu niye hoş durmuyor kamerada, neyse. E, bug oluşabiliyor whitelist alsak bile. Araca birinci. O yüzden e, real takılacağız <laughs> ayrı ayrı. Aramızda bir sıkıntı yok, merak etmeyin. Hatta e, bir tane araba getireceğim ben. Araba yukarı çıkıp telefon çalıyor, bir dakika. Efendim. Bir şey yaptım yok. Yok, gitmedim bugün.
A few moments later.
Tekrar devam ediyoruz. Telefonu konuştuk. Okulda arkadaşlarımız okula çağırmadı. Merak etmeyin, okula gitmeyeceğim. Videoya devam ediyoruz. Ee, şimdi şunu şöyle yaklaştıralım ya. Çok daha hoş görünecek. Ee, şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Biz işi garantiye alan insanlarız. O yüzden şu aracımızı şöyle bir köşeye koyalım. Kapılarını kapatalım. Şunu şöyle atalım. Ee, reset yap. Reset yaparak küçük arabayla yukarı çıkacağız. Ve hiçbir şekilde zarar etmeden direkt aşağı ineceğiz. İyi izleyin. Ee, geldik sayılır. Fire Cross neredesin? Ne arkada. O gereken ben de baltalarımı şöyle alayım. Tabi rahatlık olsun diye de baltalarımızı şöyle yapıyoruz. Direkt rahatlıkla baltamızı elimize alabiliyoruz. Şimdi atta Kronos. Ne yapıyorsun lan? Evet, kollarımız kollarımızın içine girdi. Falları yakarım da. Böyle yaptığınız zaman <clears throat> belki beş dakika, iki üç dakika çok değil, zarar edebilirsiniz ama en güvenlisi bu. Öyle söyleyeyim. Biz şimdi ne yapacağız? Aracı yukarı bırakacağız, ineceğiz aşağıya. Değil mi? Direkt atlayacağız. O yüzden. Mikrofon bir yere gelmiyor. Evet, biz şimdi bir kırmızı ağacımızı <laughs> Hey. Fare kalmamışım. <laughs> Evet arkadaşlar. Ee, burada üç tane ağaç kaldı. Aşağıda iki üç tane ağaç kaldı. Şimdi arabaya tam olarak denk gelecek. Hadi gidelim. Sen bokla çoğaltırız muhtemelen. Onu size gösteririz, merak etmeyin çoğaltmaya başarırsak. Dur. Fire Cross ön alsın. Burada birbirimizi whitelist'e almıyoruz çünkü vay. Ee, sıkıntı olabiliyor. O yüzden.
Burada arabada atlamayacağım. Ben arabada şöyle atlayacağım. <laughs> Amacım buydu. Of, abi, vay be, dümdüz oturdu vallahi. Evet, artık yolun sonundayız. Bırakıyorum bu hayatı. Ama hiç ölemiyorum. <laughs> Neyse. Şimdi herkes kendi odunu kesecek. Çünkü bug oluşuyor. Bu farenin, bu benim. Kendi şeyine bir odun. Kendi oduna bir balta vursun. Ya çünkü şimdi tamam biz biziz ama ee, biri falan gelir. Ayrıca lag oluşabiliyor birbirimize oduna dokunduğumuz zaman. Yani ne kadar whitelist alsak bile sıkıntı olabilir. Evet arkadaşlar, bayağı bir kaldı ama ee, şey şey vereceğim. Ruk, ee, fare iki. Fare Kronos'a vereceğim. Çünkü onun iş bitmeyecek. <laughs> Öyle söyleyeyim artık. Şöyle whitelist alayım. Baltayı alsın sonra çıkartayım çünkü oduna karışmasın.
Ha, almış mı? <laughs> Neyse bakalım. Tamamdır. Ha, o küçük küçük kesiyor herhalde değil mi? Okey. Biz or başta da keseceğiz ya. Burada pek oyalamak istemiyorum. Çünkü troll falan yapılıyor ya. Güvenemiyorum da. Ee, şey arkadaşlar. Ee, beni ekliyorsunuz yani. Şimdi benim şöyle göstereyim. dokuz yüz on sekiz tane isteğim var. Bir F beş çekeyim. Dur, aynı sıkıntı yok. dokuz yüz on sekiz tane isteğim var arkadaşlarımla, on tane boş yer var. Ben ne yapayım? Ne? Bak dokuz yüz on sekiz tane istek. Değil mi? Ama e, yani YouTube, YouTube demiştim. E, Roblox falan demiyor ki. Steam gibi bak. Steam'de mesela oyun alıyorsun. Seviye yükseliyor. Arkadaş kitleni arttırabiliyorsun. Ama bunda öyle bir şey yok ne yazık ki. O yüzden e, beni takip ederek bana bir şey önerebilirsiniz. Öyle yapabilirsiniz ancak çünkü bunun başka bir yolu yok ne yazık ki. Neyse bakalım. Kronos işini bitirirken tamam, ihtiyacım yok dedi. Ben yavaşça şöyle bir arabayı döndüreyim. Şöyle şu kenara odun mu atsam ya? Çok mu iş olacak? O yüzden şey yapıyorum. Birazcık üşeniyorum, yalan değil. Şöyle ışık, ışık tutayım ona. Rahat iş yapsın. Benim arabaya binmesi de yanlışlıkla. Dur, olmadı. Hatta bak şöyle yapalım. Heh, rahatlıkla işini halletsin. Şu araba da bizimmiş lan. Pardon, bizim hatta da. Şimdi gördüm, aklıma geldi. <laughs> Adam bir saatte şey istiyor ya. Para isteyip duruyor. üç yüz on bin iki yüz bin değil ha. Direkt üç yüz bin istiyor arkadaşlar. Ya şuraya odun atarım ama bak yapmak da istemiyorum biliyor musun? Çok olacak o yüzden. Evet, hep burada her gün doğum oluyor var ya. Şu manzaraya bakar mısın? Şöyle fotoğraf alırım ama şu ağaçlar iyi olmayacak. Neyse bakalım. Şöyle iyi bir fotoğraf çıkar. Bak arkadaş ekleyemiyoruz. Kusura bakmayın. Lütfen. Takip edin. Direkt sana yanıma gelebiliyorsunuz öyle. Mesaj atabiliyorsunuz.
İyi gaz verdim arabaya. <laughs> Evet, şimdi asıl macera başlıyor. Gidelim mi? Şu, dur şöyle park edeceğim. Şimdi ya orada odun var da bu bize yetecek o yüzden. Şöyle ya, daha aslında bayağı bir yer varmış arabada. Evet. Gaza basınca daha yavaş iniyorsunuz. Unutmayın bunu. Köşelere çok çarpmaya uğraşmayın. Bug yaparsınız. Basimiz tam şurada. Şu farları söndürelim. İyi bari böyle E T S'deki gibi fren basınca sarsmıyor. <laughs> Bak işte bak ara farkı görüyor. Adam daha, daha yeni çıkacak. Direkt benim gittiğimi bekliyor. Bu yüzden seviyorum ba- bazı insanları. Yani oyunun dinamiğini çok iyi biliyor. Evet. İşte müziğimiz değiş. Müziğimiz. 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 Müzik. Müzik değişti. Öyle diyelim. Müzik değişti ve anladık çarşı içine geldiğimizi. Siyahlığa bakar mısın ya? O ne öyle? Şimdi öncelikle Blacklist'te e, alalım herkesi bir. Şu Ali bizim herhalde ya. Kısa basiyerek iptal ederim, sıkıntı değil. Şöyle dön bakayım. Oradan girmedim çünkü sıkıntıydı orası. Of be, sıfır aldım. Evet şimdi geldik fasulyenin torbasına. Saçmalığa bak, neyse. Ee, makine ayarları bu. Makineyi hep soruyordunuz. Ayarlarımız bu. Onu da belirteyim. Ama ben bunu burada yapmayacağım. Şöyle yapacağız. Burada yapalım, rahat olur. Hatta az ön çekelim. Altına bundan koyalım.
Bir tane daha koyalım. Şöyle. Şuraya mı koysam diyorum da. Hmm, öyle yapalım ya. Ben niye uğraşıyorum ki? Bu arada buna gelmiş lan buraya. Burada şey ya, yalnız bug sorunu var burada. Ben onu fark ettim. Burada buglanıyor bu odunlar. Çok sıkıntılarımız var. Şöyle bir şey yapacağım. Yapamadım. Evet. Bu böyle çevirmiyor herhalde ya, değil mi? Dur sen gel bakayım. Açalım. Tamam. Çevriliyor, sıkıntı yok. Gerekirse kesip. Hatta biz bunu kesip kesip atalım ya. Ne uğraşıyorum ki? Kes öyle at. Bu arkadaşlar benim basit arabayla girmiyor. Sen basıya bok götüre. Tamam temizledik ama e, arabayla girmeyin lütfen. Çok sıkı sıkı oluyor. Ne oluyor ya? Yüzyılın bug'ı ha. Harbi diyorum bak. Tekerleğin biri burada. Biri burada. Biri şurada. Aracın kendi şurada. Bir tekerlek burada. Şurada. Neyse bakalım. Ha bak trailer burada. <laughs> Teker burada. Bunu hiç ellemeyeceğim. Boş ver. <laughs> Hiç ellemeyelim biz bunu. Direkt odunlarımızı atmaya başlayalım.
Evet, yine bir lagla karşı karşıyayız. Ne odunu çekebiliyoruz ne de oduna balta vurabiliyoruz. Ben şöyle balta vurayım da e, lag düzeldi an düzelir o da. Acaba internetim yok. İnternetim var, bir sıkıntı yok. Çöktü vallahi oyuna. Ha, lag var, tam sıkıntı yok. Demek ki onların da aynısı var. Vuralım da lag bittiği zaman hepsi düzelir. Hepsini kesmiş oluruz. Evet. İnternetimiz olduğu halde değil mi? Aynen, internetimiz olduğu halde connect dedik. Neyse bakalım. Ee, Steam böyle ise. Evet arkadaşlar, tekrar devam ediyoruz ve bütün kırmızı odunlarımız ne yazık ki T G oldu. Hepsi de gitti. Şimdi bak yaparak çoğaltmayı deyince hadi bakalım. Ee, şimdi şöyle yapalım. Çabuk olacak şekilde. Makine için oğlum bir tane makine geçiyor mu ya? Odun makineye sığmıyor lan. Heh. Hı. Geçmiyor. Geçen de buraya gidiyor ha. Şu altlara spam olmuş çoğunluğu. Hep buraya gitmiş. Neyse bakalım. Olmadı ya. Ama olduğu kadar diyelim. Ee, dur bakalım ne yapacağız bir bakalım da.
Şöyle yatalım da kırmızı blacklist alalım. Okey. Bekle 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 bekle. Oraya ışıklandırma koyacağım. Bunu çok seviyorum ya. Heh şöyle. Evet izliyoruz şu anda. Bak mı oluyor ne tam bilmiyorum ama. Bak mı yapacak? Bakalım çoğaltabileceğiz mi? Fare verseydim keşke. <laughs> Adam uğraşıp duruyor. Ne oldu? Aynı anda vuracağız. Nereye vuracağız? iki bir. Oldu mu? Yo. <laughs> Parçalandı lan. Hemen bakır saysın iyi olur. Ben gidiyorum lan. Bu ne oğlum? Çıksana lan. Çıkmıyor. Lan çık. Takıldı orada. <laughs> Sonunda. Hadi hazırda bekliyorum ben. O kendi tarafına, biz kendi tarafımıza bir tane yapalım. Evet. Tam ucunda. Evet, say Ali. üç iki. Vay. Abi odun çoğalttık. Oğlum süper lan. Bir tane yapalım mı?
Şimdi ee, bunları ben büyükle yapalım. O zaman gel büyükle yapalım. Ee, mavi odunla. Paranın dibine vuracağız. İyi bakın şimdi. Ee, gel bakayım mavi odun. Gel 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 gel. Hop şöyle gel. Çok, o taraf çok kirlendi yine. Kronosere kayboldu lan. Adam oyundan düştü ya. Gözünü seveyim. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldim. Gelelim. Başka videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.